Hiçbir şeye hırs etmeye gerek yok. Sakin olun. Rahat bir hayat yaşayın. Relax olun. Bakın bize nasip olursa İslam'ın hakimiyetini yaşayacağız bizim dönemimizde. Ama bakın biz buna bile hırs yapmıyoruz. Olursa olur diyoruz. Niye? Çünkü olacağı belli elhamdülillah. Efendim birisi bir şey söylemiş. Ya işte geçen kim birisi yazıyordu. Bunlar diyor hayal dünyasında yaşıyorlar diyor. Ya benim bildiğimi sen biliyor musun? Yok. Ne konuşuyorsun? İnsanın hırsı azgındır. Her şeyi ele geçirmek ister. Dünyayı ele geçirmek ister. Bu sebeple de bazı insanlar dünyada kimisi yeme hırsı vardır. Yemek yer. Kimisi başka arzuları, hırsları vardır. Onlara ulaşmaya çalışır. Kimisi de makam mevki hırsı olur. Ona ulaşmaya çalışır. Önemli olan burada dünyaya ait bir hevesin olmaması. Yani kişi dünyada geçici bir surette kaldığını bilirse, bunu idrak ederse bilir ama idrak edemez. Bunu idrak ederse dünyalık hiçbir hırs o insan için bir şey ifade etmez. Çünkü zaten ne kadar süre bu dünya hayatını yaşayabilecek bir insan? Ortalama insan ömrü yaklaşık 65 yıl. Zaten bunun yarısı veya üçte biri, üçte ikisi neyse gitmiş halde. Yani bu istediğine ulaşsan ne kadar yapacaksın? Hırs sahibi insanlar deniz suyunu içmesi gibi içtikçe susuzluğa iyi geleceğini zanneder ama içtikçe susuzluğu daha çok artar. Makam mevki hırsı böyledir. Ne kadar çok deniz suyunu içerse içsin kişi hiçbir zaman suya kanmış olmaz. Aksine daha fazla susar. Onun için bunun bir sonu yoktur. Makam mevki hırsı insanı bitirir, yıpratır, yüzünü değiştirir, gözünü değiştirir, vücudunu değiştirir. Bütün kötü istekler böyledir aslında. Kötü istekleri insanın yüzündeki çizgileri ve şekli değiştirir. O da o insanı bir hayvan suretine sokar. Onun için bu tür şeyleri istememek lazım. Çok dünya hırsı olmaması lazım. Yani dünyada iyi olarak bile bir hırsın içerisinde olmaması gerekir insan. Bir hayırlı şey yapacaktır. Sadece niyet etmesi gerekir. Olması gereken budur. Ben şöyle hayırlı bir işi yapmaya niyet ettim. Tamam. Ama bunu hırsa yapma. Yani illa yapayım. İlla yapmaya çalışma. Çünkü senin onu yapmaya nasibin yoksa o sana çok fayda vermez. Neden vermez? Günah sevap dengesi vardır arkadaşlar. Bir kişi kazanacağı sevap da bellidir. Kazanacağı günah da bellidir. Gideceği cennet de bellidir, cehennem de bellidir. Cennette nereye gideceği de bellidir. Yani o sebepten dolayı bir kişi çok fazla bir şekilde sevap işlemeye gayret ederse hırsla, bu insanın bir denge olduğu için bir bakarsın hiç umulmadık yerden bir günah işliyor olduğunun farkına varır. Der ki Allah Allah ya ben çok iyi gidiyordum, çok iyi sevaplar kazanıyordum. Bir anda ne oldu da ben bu günahı işledim? Ya kazanacağın her şey bellidir. Sevap da bellidir, günah da bellidir. Bir şeyi hırs etmeyin. Aynı şekilde bir insan çok Günah işler. O bir bakarsınız hiç umulmadık şekilde sevap işlemeye başlar. Bu denge aşılmaz arkadaşlar. Onun için herkesin gideceği yer, yapacağı iş bellidir. Nice nice insanlar vardır. Çok sevap işleyeceğim diye çok hızlı çalışırlar, çok hareketlidirler, aktif çalışırlar. Bir bakarsın birkaç sene sonra veya uzun yıllar sonra adam değişmiş. Ya ne oldu, sen eski mücahitlerdendin. Ne oldu birden? Allah senin o kadar sevap kazanmanı istemiyor. O kişi için söylüyorum yani. Eğer nasibinde o kadar büyük hayırlı çalışmalardan sevap kazanman yok ise ne olur? Bunun dengelenmesi için günah işler o kişi. Onun için hiçbir şeyin hırsı kapılmayın. Ve hiçbir zaman ben çok sevap işliyorum, Allah'ın dinine yardım ediyorum, gayret ediyorum, çalışıyorum. Her şey son nefeste ortaya çıkar arkadaşlar. Ne oldum demeyeceksiniz. Ne olacağım diyeceksiniz. Son nefesteki halim nice olacak diye bakacaksınız. Yani bir insanda makam mevki hırsı, velev ki ben iyi bir şeyler yapmak için böyle bir hırsım var diye düşünüyorsa bile yanlıştır. Sen Allah'ın sana biçmiş olduğu bir sevap vardır. Yani senin kazanmanı murad ettiği bir sevap vardır. Sen o kadar kazanabilirsin. Fazla kazanmaya başladığın vakit kaderin gelir senin önüne geçer, der ki hop dur bakalım sana bu kadarı ayrıldı. Onun için hiçbir şeye hırs etmeye gerek yok. Sakin olun. Rahat bir hayat yaşayın. Relax olun. Bakın bize nasip olursa İslam'ın hakimiyetini yaşayacağız bizim dönemimizde. Ama bakın biz buna bile hırs yapmıyoruz. Olursa olur diyoruz. Niye? Çünkü olacağı <laughs> belli elhamdülillah. Efendim birisi bir şey söylemiş. Ya işte geçen kim birisi yazıyordu. Bunlar diyor hayal dünyasında <laughs> yaşıyorlar diyor. Ya benim bildiğimi sen biliyor musun? Yok. Ne konuşuyorsun? Saf saf insanlar. Yani biz değerli arkadaşlar bu konuyu bile dediğimiz gibi hırs yapmıyoruz. Neyse bu kadarlıkla yetinelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.